Arılar, dünyanın en önemli tozlayıcılarından biridir. Bitkilerin çoğalmasını, biyoçeşitliliğin korunmasını ve tarımsal üretimin artmasını sağlarlar. Ayrıca insanlara bal, mum, polen, propolis gibi değerli ürünler sunarlar. Türkiye, arıcılık açısından zengin bir ülkedir. Türkiye'de 3000 endemik, 12.000 doğal, 500 de nektar ve polen kaynağı olan bitki türü bulunuyor. Dünyada bilinen 27 bal arısı alt türünün de 6'sı Türkiye'de yer alıyor. Türkiye, bal üretimi ve kovan sayısı bakımından dünyada ikinci sırada yer alıyor. Bal üretimi 2021 yılında yaklaşık 8,5 milyon koloniyle 96.344 ton iken, 2022 yılında toplam 8 milyon 984 bin 676 koloniyle 114.572 tona ulaştı. Bunun yanı sıra 4165 ton bal mumu, 3,5 ton arı sütü, 350 ton polen, 9 ton arı ekmeği, 11 ton propolis ve 450 bin ana arı üretimi yapıldı. Türkiye dünyada çam balı üretiminde %92 ile zirvede yer almaktadır.